Yani değişim yönetiminin temeli budur aslında. Yani strateji, organizasyon kahvaltıda yermiş. Siz hayatınızın en güzel e, stratejisini, çözümünü bulursunuz. Eğer onu hayata geçiremezseniz e, hiçbir şekilde e, faydası olmaz. Dolayısıyla bu işin sahiplenilmesi çok önemli ve çok farklı paydaş seviyelerinde önemli. Şimdi biz kendimize dört tane paydaş belirledik. Bir tanesi yönetim kurulumuz, bir tanesi çok önemli olan müşterimiz. Çünkü es- esas patronu almazsa iş bitti zaten yani şeyde. E, çalışma arkadaşlarımız, biz de yani organizasyon anlamında ben de onların bir parçasıyım. E, ve Caterpillar bizim için çok önemli çünkü bu üniteleri yaratıyorlar. Bu paydaşların yönetimi çok önemliydi bu süreçte. Yönetim kurulumuz baştan aşağı çok iyi destek verdi. Biz üst yönetim olarak zaten formasyonumuzu böyle kurduk. Organizasyonumuzu yeniledik, buna göre e, yaptık. Çalışma arkadaşlarımızın çalışmasında da tabii başlarda bu tereddütler oldu, sıkıntılar oldu. Olmadı değil. E, birkaç dijital dönüşümde birkaç hata yaptık zaten. Bir, ta- bir tanesi mesela yazılımları bir önce dışarı yaptıralım dedik ama o olmuyor. Sürecini bilmeden. Çünkü işin gerçeği sen kendi işini kendin çözebiliyorsun. İşini bilen kişiler de senin organizasyonun içinde ve sürecin içinde onlarla yapman lazım. Dolayısıyla organizasyonun satın almadığı hiçbir şey olmuyor. Dolayısıyla onu anlatmak, onlara dahil etmek çok önemli bir şey. Projeleri onlara yaptırmak çok önemli. Örneklerim var. Birkaç tane anlatayım. Bir tane demin laf arasında geçti. Viking bizim şey uygulamamız, dış servis uygulamamız. Bu arada hepsine de bir isim buluyoruz. Viking, Sniper, işte <laughs> bir daha, Müneccim. Bir C E O'muz böyle bu konularda çok şey, <laughs> güzel isimler buluyor. O isimleri kullanıyoruz. Şimdi mesela Viking dış servis şeyiydi. Ben kendim servis mühendisi olarak başladım bu organizasyona yirmi beş sene önce. Biliyorum servisçinin nasıl çalıştığını. Oradaki hayat tamamen değişti. Full şu anda tamamen dijital. Her şey arkadaşlarımızın işte akıllı telefonları üzerinden yönetiliyor. Hatta müşterimizin memnuniyetine kadar fatura istemezse e, yazılı işte o şeyine kadar gönderilmesine kadar süreçleri tamamlıyoruz. Aslında yeni dönemimizdeki işte o hijyen, temassız, kesintisiz dediğimiz şeye uyacak altyapıları yapıyoruz. Bitirmek üzereyiz. Çoğunda da zaten ülkelere uyuyoruz. Burada görevler değişti. Aslında biz bu dönemde e, Türkiye için örnek vereyim. İki tane büyük as, e, kriz yaşıyoruz. Bir tanesi iki bin on sekizdeki işte kurdan kaynaklanan bir kriz vardı Türkiye'de. Bizim endüstrimizi çok etkiledi. İş makinesi tarafında yüzde yetmiş iş daraldı. Diğeri de işte bu son dönemde yaşadığımız pandemi. Biz bu dönemlerde hiç kimseyi işten çıkartmadık.
Hiçbir şey yapmadık. Departmanların formasyonları değişti, işler değişti. Servisteki roller değişmeye başladı. Yeni yeni roller gelmeye başladı işin içine. En çarpıcı örneği hep şeyden veriyorum, muhasebeden veriyorum. Çünkü o insanları daha şey yapıyor. Bizim muhasebe departmanımız büyük bir muhasebe departmanı ve muhasebe departmanında çalışmak kolay bir iş değildir yani. Veri giriyoruz arkadaşlarımızın çok büyük kısmı. Kons- şey yapıyor, mutabakat yapıyor şeylerle beraber. Ve bunları çok yani biliyor herkes, e, şeylerle yapıyoruz. E, arkadaşlarımızın eforlarıyla yapıyoruz. Şu anda biz bunları tamamen robotik proses otomasyonla yapıyoruz. Robotlarla yapıyoruz. Bunlar yazılım robotları aslında. Yani insanlığın yaptığı şeyi mimikliyor. Yani bu datayı al, buradan kopyala, buraya gir diye. Bizim operasyonumuzda yüzden daha fazla robot, robot çalışıyor. Muhasebe departmanımız da Türkiye'de başlamıştı. on tane robot vardı. Şimdi Kazakistan'a ve diğer ülkelere de yayın, yayılıyoruz. Dolayısıyla bu arkadaşlarımızın yapmış olduğu işleri bu robotlar yapıyor. Yani mutabakat yapıyor, hatta K D V ile ilgili işlemleri yapıyor, ne bileyim tahsilat yapıyor e, bu robotla. E, e, peki bu arkadaşlara ne oluyor geride kalanlara?
Hah, ben de onu soracaktım.
Bu arkadaşlar işlerini mi kaybetti? Hayır, bu arkadaşlar farklı alanlarda değerlendirdik bu arkadaşları. Ve bu arkadaşlar kendilerini çok çok daha değerli hissettiler. Ben bunlarla konuşuyorum. Çünkü o departmanda şunu fark ettik. Bir, o departmanın verimliliği çok arttı ama memnuniyeti de inanılmaz arttı. Hatta yani işin lideri muhasebe müdürüne sorduğumuz zaman ya ne yaptın? Hani bu kadar çok ciddi arttı. on puan oradaki bağlılık arttı. O da çok basit güzel bir şey söyledi. Yani her gün tek tek kayıt giren birisine artık onu robot giriyor. Sen işte bu sürecini geliştirmek üzere proje yap dediğinde insanlar kendilerini değerli hissediyorlar ve değerli buluyorlar. Zaten buna gitmek lazım. İş yapış şekillerimiz, iş tanımlarımızın hepsi değişiyor.
Bir üst seviyeye çıkart.
Yolculuklardan bir tanesi tabii ki. Mesela bir tanesi şey, satış temsilciliği. Ben buna çok takıntılı biriyim şu aşamada. Bana göre satış temsilciliği diye bir şey yoktur. Danışman vardır. O müşterinin danışmanıdır. Şimdi o yolculuğun içindeyiz. De- demin anlattığım araçları kullanıyor benim arkadaşlarım bugün. Satışçılık şudur. Raftakini satar satışçı, katalogdakini satar. Biz onu satmıyoruz. Biz müşterimizin sürecine bakıyoruz, işini anlıyoruz. Ona uygun çözümler öneriyoruz. Bir tane de değil. Bir sürü çözüm öneriyoruz. Bu danışmak ya da oturuyoruz. Senin bu işini böyle çözelim diyoruz. Dolayısıyla bu şekle evriliyor iş hayatı. Ve burada biz bu transformasyonla beraber önemli kazanımlar elde ediyoruz. Yani ben çok basit bir örnek vereyim. Şimdi rakamlara baktım. Mayıs sonu geliyor. Biz yani iş kaybetmiyoruz. Şimdi bu işler inanılmaz durdu. Çünkü nereden iş kaybetmiyoruz? Pazar payımız artıyor odaklandığımız alanlarda. Bir örnek vereyim. Türkiye'deki revizyon ettiğimiz komponent yılda bin tane komponent revizyon ederken komponent yenileme merkezinde kriz olmasına rağmen iki bin on sekiz yılında iki bin üzerinde komponent revize ettik. iki bin on dokuz yılında da iki bin üzerinde komponent revizyonu yaptık. Bu sene de benzer bir trendde gidiyor. İş hacmini arttırıyoruz. Çünkü işleri yapma süreçlerini kısaltıyoruz dijital şeyiyle beraber. Dolayısıyla daha fazla insana, insan gücüne ihtiyacımız var. Dijitalle ilgili bir şey söyleyeceğim. Tabii dijital veya robotlaşma, yani robotlaşma deyince şunu anlamak lazım. İşte üretim robotları, operasyon robotlarının dışında bizim gibi kullandığımız yazılım robotlarının, süreci izleyen robotlar geldiğinde İnanılmaz bir verimlilik geliyor ve orada bir verimlilikle beraber iş hacmi artışı geliyor. O iş hacmi artışı nedeniyle insanların gelmesi gerekiyor ve insanlar da bu sürecin en önemli parçası. Çünkü insanlar olmadan bunları bağlamak, bunlarla ilgili gelen şeylere yorum yapmak, ona göre aksiyon almak çok kolay bir iş değil. Bizim müneccim şimdi örnek vereyim. Biliyor evet komponentin şey olduğunu ama gerisini insan hallediyor. O müşteriyle konuşacak, onu ikna edecek, çözüm sunacak, alternatif şey yapacak, onunla ilgili koordinasyonu sağlayacak. Yine insan oluyor. Dolayısıyla insanla ilgili sürecimiz de devam ediyor. Burada hani kilit nokta insan, yüzde yüz katılıyorum ve süreç.